Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Can Yaman ve Özge Gürel Can'dan çok güzel resimleri sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz yepyeni dizisi olan Bay Yanlış dizisinin 3. bölümü yayınlanacak. Yarın akşam, Cuma akşamı Fox TV'de 20.00'da Bay Yanlış dizisi bizlerle beraber olacak. Sizler de Bay Yanlış dizisini izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Bay Yanlış dizisinin başrol oyuncusu Can Yaman ve diğer oyuncusu Özge Gürel Can çok güzel performanslarıyla herkesi etkilemeyi başarıyor. Can Yaman ve Özge Gürelcan'ın çok güzel bir uyumu olduğunu söylüyorlar. Özgür ve Ezgi'ni herkes beğenecek ve birlikte taklit ettiği sevgili rolünü çok güzel yapmayı başaracaklar. Herkes bu yasak olan ilişkinin olmasını isteyecek ve bakalım Can ve Özge birlikte olabilecek mi? Yani Özgür ile Ezgi birlikte olabilecek mi arkadaşlar? Ve diğer taraftan diğer aşıklar da birbirlerine aşık olabilecekler mi? Dizide çok güzel aşklar oluyor ve izleyip bakacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.